Bak. <laughs>
Ne zamana kadar anasını emecek gayrık?
Dur la, dur la, dur.
Biberon da yiyecek neredeyse.
Aman ağzını sana gitmesin.
Polat Efendi.
Alıştı gayrı. Anan gayrı yeter.
Evet. Gayrı biberondan iç.
Hı. Bu senin anan gayrı.
Polat Efendi.
Bu senin anan. Duydun mu? Bu anan.
<laughs> Biberon da yiyecek ana.
<laughs> Isırma. Çirkin. Biberon da yiyecek, ben de yiyecek, kaçayım.
Kaçın. Gayrı sütünü içtin bak sabah sabah. Köpüklü.
Heh.
Köpüklere bak. Daha hala hani gideceğim diye gözetliyor.
He. Otunu ye.
Biz bunu bağlamıyorduk arkadaşlar büyüsün diye.
Evladım. Heh.
Polat Efendi.
Hadi gayrı. Bak yemin yedi. Sütünü içtin. Elimdeki. Bırak. Hadi gayrı. Hadi gayrı yat.
Kulaklarını yerin senin.
Küpeli. Küpelere bassa.
<laughs> Sarı sarı küpe taktılar.
Bir tek vuruyor dedi mi de olmaz dediler.
İki tane sarı sarı küpe taktılar. Artık onun da plakası babası. <laughs> Ben Polat.
<laughs> Beni gözetliyor.
Ana seni salıverecek zannediyor halen daha.
Yok gayrı yok. Ananı üzüyor.
Anan burada Polat, yanında bak. Kızım.
Ananı üzüyor.
Anan. Kızım, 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 kızım. Korkma kızım, korkma, korkma.
Eğer ay, inşallah buzlacıdır kışa nasip olursa kışa mı olacak Fatih?
Kızım. Değil mi?
Kışa.
Öyle oluyor yani.
Kış ayın olacak.
Eğer buzlacıysa gerçekten işte aldıysa, geçen işte veterinerimiz geldiğinde çekmiştik.
3 ay ne oldu?
Nasip kısmet. Bir daha sesi çıkmadı. Bazı hayvanlar oluyor 3-4 kilo göve geldi oluyor arkadaşlar.
Düveleri ne edeceğiz bilmiyoruz.
Düveleri Allah kerim. Polat Efendi aldığımızdan 3 gün sonra buzladı anası bunu.
Değil mi?
Hala da anası da öpeceğim diye gözetliyor. Gari biberonun iç.
Alıştık ha, içer biber ona Fatih.
Tabi biberonu bile yiyor.
Bir daha
Baksana öfkesinden yulafları neyle yiyor ne?
kısmet olursa şey etmeyeceğim. Allah bir daha kısmet ederse küçükten biberon verecek.
Tabi.
Çünkü üzülüyor ona. Hani beni salmıyor onda üzülüyor.
Gidiyoruz biz gayrı Polat. Ne bakıp duruyorsun? İçtin sütünü. Gel. Kuş. Bu sabah da sen mi geldin la? Gel.
Bugün hava güneşli arkadaşlar.
O yağmur dedi ama yok.
İnşallah yağmur gelecek.
He?
Çınar geldin mi? Heh, sen de geldin ama ha.
Şeledi geçti.
Evet.
Koyunların arpasını alayım da geleyim. Çınar.
Düvemin gözleri yara oldu arkadaşlar. İki tane iğne vurduk. İnşallah iyileşecek. Nereden bulaştı ya? O kadar da özeniyoruz. Bakıyoruz. İşte bazen buluyor arkadaşlar. Gözleri acıdı düvemin. İlacı aldık, ilaçladık bir ara. Tüyleri dökülüyordu. Şimdi düzeldi. İki tanesinin de gözlerinde kel oldu. Polat'a bile sıçramış. Polat. Sırtında görünmüyor. Boynunda onun da vardı. Ona da ilaç sıktık. Hafiften görünüyor. Dur oğlum ne var? Kamerayı mı yiyecek? Ne istiyor horoz? Gezin gari, yeminizi yediniz. Arkadaşlar demin koyunlarımıza da yulaf verdim. Yediniz mi yulaflarınızı? Aslı. Kızım. Kızım. Geliyor şimdi. Arpa vereceğiz şimdi arkadaşlar. Ya hadi gel bakayım içeriden.
Arkadaşlar takipçilerimizin küçük çocukları da çok seviyormuş bizim hayvanlarımızı. Sağ olsun takipçilerimiz yazıyorlar. Fatih abinin hayvanat bahçesini aç da anne ona bakalım diyorlarmış. Gelin. Bizim burada kediler, köpekler, koyunlar derken hepsinden var. Elimizden geldiği kadar hepsine bakmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Dur.
Gitme eve, evin yanında duruverin işte. Ne oluyor diyor. Hı? Koca dünya.
Durmuyorlar değil mi ana evin önünde?
Şunda durmuyor 5 tanesi. Nerede onunla gitmişler bak bak.
Adama baksana oturuyor burada.
Bak gitmişler bak.
Ettin oğlum. Dur tamam tamam Çınar. Tamam Çınar.
Erik de gitmiş baksana.
Tamam.
Tek verginen horoz kalmış.
Tamam bir sakin ol ya. Bir sakin ol.
Ben şu koyunlara vereyim de.
Bir sakin ol ya.
Dur bak lan şuna gel.
Tavuğuyla dövüşe diyelim ya. Şşt.
Bebe bak Çınar da yürüyor onlar.
<laughs> Tavuğuyla niye kavga ediyorsunuz oğlum?
Ne?
Bu daha yavru arkadaşlar. Civciden besledik biz bunu, horoz olacak. Büyüdü gayrı. Tavuğuyla dövüşe diyelim ya.
O kalacak.
Ne yani?
O ağam kalacak.
Ha. Yeni reis o artık. Tavukların.
Yeni renk. Koyunlara şey yok.
Öteki epey yaşına girdi.
Bak.
İbi de kavga diyor onlarla.
Yapıştı mı tüyünü alar kökünden çıkar.
İbi de az değil. Duydular arpayla geldiğimizi.
Prenses bak.
Ye kızım ye ye ye. Anam anam anam. Ye.
Kovanın dibinde prensese koyuyor biraz şey. Basa öldürüyor kendini.
Koyacağım Koyacağım ya.
Hey.
Anam. Prensese gidecek mi?
Yavrularım.
Ha kızım dur kızım dur kızım vereceğim. Vereceğim. Sırayla.
Fatih kovada kova.
Ee? Baksana ne?
Öldürüyor kendini basa.
Biliyor ya bir de.
Akşam verdim. Akşam yedi.
Bak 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 bak.
Heh. Bu şey palet yemi. Arpayı çok koma tutuver.
İlla ki hanımefendi kendi yiyecek burada.
Hı.
Kendi yiyecek.
Bak istediğin yerde bu arkanda her yere gidiyor.
Ya televizyonda izledim ben.
Tek başına.
Kahveye gidiyor sahibiyle beraber peşinde geziyor kuzu.
Bu da çıkıyor tıkır tıkır merdivenden bir dakikada yukarı çıkıyor.
Eve de mi geliyor?
Geliyor arkamda. Şu ip al oğlum.
Bir kere o zaman bizim geçi davalarımız vardı. Yadigar, <laughs> Yadigar da geldi.
Ana.
Anam, Yadigar ona kafa tutuyor. Ana.
Ya onları analarıyla yiyeli ayrı şey etmedik.
Anam Aslı geldi. Aslı dur. Anam. <laughs> Dur kavga etmeyin durun. Durun. Durun siz öte yandan yiyin. Yadigar. Öte yandan yiyin oğlum.
Yani ben de yiyeceğim diye ona.
Anam.
E ikiniz yiyin hadi.
Dur. Etmeyin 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 kavga etmeyin. Dur sakin olun. Aslı dur. Dur dur dur. Anne.
Vallahi çok zor. Dışarıda vereydik Fatih.
Yani. Ha dibinde az bir şey koyun da.
Prensese dışarıda.
Ben bunu alayım da gideyim dışarı.
Dışarıda gitsin hadi oğlum.
Boynuzlar bıçak gibi kesiyor he. Boynuzlar bıçak gibi kesiyor.
Koçlava ya.
Ha.
Arkandan şöyle bir taktılar mı yemime uçuyoruz diye.
Yadigar alalım dışarı gel.
O dışarıda gitsin.
Gel şey. Ha.
Geliyor Aslı da geliyor.
Aslı sen git. Şşt. Şşt, şşt. Prenses dışarıda gitsin şeyini. Sen ne ettin? Makas kulak. Makas kulak masa.
Büyüdüler ya hiç.
Bu ne?
Biz eskiden kışı hiç burada koyunlar hep damdaydı.
Ya, hayvanla yatıyor şimdi ama. Büyüdü, bunun kardeşi öldü. Biri yaşamadı. Bunun makas kulak.
Kırpık.
Bu anam ama öyle değil.
Kırpık o.
Mesela
Biz eskiden dizilere bakardık. Kırpık vardı.
<laughs> bu mazlum bu.
Kırpık kulak bassa.
Kaçmıyor insanlar. Yadigar kaçıyor. Mesela Yadigar.
O büyüdü.
Yadigar.
O koç.
Adam oldu bu adam. Küpeleri de var bunun.
Ne kuzula büyüdük Fatih.
Neler? İki tane küpesi var Hasan'ım. İki tane küpesi var.
İkinci kuzuyu verirdi. Koyunla ikinci.
Öyle canım ya. Tabii.
Tavukla yine geziyor, yumurtlayacak herhalde.
Onlar değiştiriyorlar yerlerini. Her gün bir yer buluyorlar onları.
Samanlığı yumurtlamışlar bu es.
Balyelerin içinde her gün.
Ha burada yok.
Akşam aldım ot verirken.
Şeydele. Ben şimdi yulaf doldururken gördüm.
Ha.
Oraya doldurmuşlar. Gelmiş bak burada yumurtlayacak bu ta. Yatmış görüyor musun?
Onu sevi... Anam boz oraya mı gelmiş?
Ta da.
La ilahe illallah. Ezer orada koyunlu.
Ana kuzuyla dövüş ediyor oğlak. Ana şeye bassa bak bak.
Allah.
Şşt, etmeyin la.
Ey gidi dünya hey.
Ne var oğlum, ne var la? Ne var la? Ne var la? Git de şuradan ye la. Ben de yiyeceğim kaptan diye.
İddia ediyor ondan baksa ayrı bunlara bir çuval kuzu yemi alalım da Fatih.
Gel gel. Bak bak bak. Ee?
Prensesinden bu iki kuzuyu ayıralım, bunları yesin de. Oluğu dökelim dışarıda.
Öyle edelim belki. Öyle edelim belki. Seviyele yiyeyim masa.
Bunları hiç.
Alıştılar analarıyla.
Hani çitende biz ayırdık bunları, hani yem verdik.
Tabii.
Onlar analarından ayrılıp yerler de öyle.
Bağırıyor tavuklar.
Tavukların sesi neşe veriyor, onların sesi.
Git git onu şey yanlış.
Baharın geldiğini belli ediyor tavukla gıdaklayınca böyle.
Ha.
İlkbahar gelirken. Ama bizimkiler maşallah kışında hiç yumurtasız bizi bırakmadılar.
Ana. Gel göstereyim ben sana. Maşallah diyelim arkadaşlar. Maşallah diyelim hayvanlarımıza. Yani
Kara tavuk alan hiç aldanmıyor yani kara tavukları.
Ataksımış ana onun ırkı.
Hı?
Ataks, ataks.
Ataks mı?
Ataksımış ha. O siyah kara tavukların ismi Ataksımış.
Bizim eski yerli tavuklarımız içinde iki tavuk kalmıştı.
Ya işte tavukçu abi dedi ki o zaman alırken pazardan, ben Salih'i seviyorum dedi. Salih'i biliyormuş. Ondan sonra ben Salih'i seviyorum dedi.
He.
O tavukla yumurtla dedi, siz korkmayın dedi. Abi adamın dediği gibi de hepsi yumurtladılar.
Hiç yumurtasız bizi bırakmadılar sağ olsunlar.
Aa. Geldin mi prenses? Yedin mi arpayı? Gel. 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 Bir de kaçıyor insanlar.
Bunlara üçüne palet yemi verelim.
Bir de kaçıyor insanlar. Bu geç olacak mı gene bu?
Bir çuval kuzu yemi alalım.
Bu geç olacak mı ki?
Bilmiyorum ki.
Prenses.
Ne olursa gayrı.
Bu adam bu adam. Adam bu. Bu koç olacak.
Aynı hani şeye bıraktığımız koça benziyor.
Ha.
Babana bıraktık diyor.
Hani.
Büyük koç.
Şeyde. Gel, hadi gel. Yumurtalar da alalım gel.
Koyun da çıkar, örtelim kapıyı.
Gel sen çık yavaşça. Hayır prenses. Hayır içeri gir kızım.
O gelir. Arkandan gelir.
Prenses. Prenses hayır. Gir içeri gir. Gir deyince gir. Anam. Geleceğim diye. Hayır. Ha Çınar gibi sen de motora bin de gel bizimle nereye gidersek.
Nasıl bakıyor oradan, bak bak bak. Çıkacaksın diye.
Sen ne diyorsun ya? Geçi kismesi hep taşlık böyle yüksek engebeli tepelerde gezer.
Akıl.
Böyle yerleri severler. Yumurtaları koyalım bak böyle.
Sen nereye gidiyorsun oğlum? Kot kot. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Gel. Deliklerden gir yele Fatih.
Evet.
Ama yine o herhalde o tavuk yine.
Kim bilir 150-200 yıllık samanlık arkadaşlar. Buradan ha yumurtalar.
<sighs>
Bismillahirrahmanirrahim. Bak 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 bak. Görüyor musun? Merdivenin altına yumurtlamış şey.
Ha, öyle mi?
Ha işte. Daha yeni yumurtlamış ki.
He.
Sıcak baksana. Kızım bu kuluçkaya yatar dediler de takipçiler değil. Kuluçka değil. Bırakıya gidiyor yumurtladıktan sonra.
Onu öyle seviyeli Fatih. Yine mi o?
Ne ettin?
Ha?
Ana. Yine vemen diye. Çok kızım yumurtanın altında. Bakalım.
Ver kızım ver.
Baksana.
Maşallah. Hay maşallah.
İki ucunu ver kızım. Çok. Bu kuluçka falan değil arkadaşlar.
Kızlarım benim.
Yanlış anlamayın yani.
Yo yo, onu öyle seviyeli yumurtanın üstünde durmayı.
Tamam ben sana iki şey bırakıverdim altında yine.
Hepsini alma.
Hah. İki şey bırakıverdim. Hadi yumurtla. Hadi tamam yat sen. Yumurtla biz gidiyoruz. Kıtı kıtı.
Var mı altında?
Var iki tane var. Basa işte. İşte iki tane.
Bir de yukarı balyanın üstüne üç mü?
Ne? Üç kı.
İyi sevsin o seviye yumurtalarını.
Tamam. Yumurtalarını sevsem biz gidiyoruz.
Altında o çok meraklı. Sonra gülük oluyor, şimdi değil.
Şimdi değil yani. Bırakıya gidiyor yumurtladıktan sonra. Dün baktım da.
Yukarıda yumurtlamış, dün oradan da aldım.
Nereden ne?
Balyanın arasından.
Ha sen diyordun ya.
İşte giriyelim ama ne edelim? Her yerden giriyelim.
<laughs> Burada arkadaşlar yumurtalarımız.
Heh. Kızlarım benim.
Bunlar hafta sonu Hasan'a gidiyor. Küçük Hasan.
Bu hafta yollayamadım, bulamadım da.
Balyelerin arasına yumurtlamışlar. İbi de gelmiş ki peşinden. Basane.
Ha, bu da gayrı gülük olursa yatırın.
Tavuğu mu? İbi mi?
İbi.
Ha. Erkek gibi de gelmiş, dişisi de gelmiş, ikisi de gelmişler.
Onunla ikisi arkadaş.
Beraber geziyelim.
Kızlarım benim.
Bu bizim
Belki 20 tane ziraat ibisinden alayım da.
Heh, kamerayı yukarıda tut da yerine çekmeli. Tavuklar. Bu yumurtlamış herhalde lan, siyah tavuk geldi.
Ha.
Biz gidiyoruz.
Şu bina kaç yıllık bina.
Ha, siz yumurtalarınızı yumurtla.
Ya.
Sen ne diyorsun lan? He? Bu da benim peşimde geziyor. Yakup bunu alıştırmış.
Hı.
Yakup bunu alıştırmış.
O yerden yemeyi sevmiyor.
Yok.
Böyle tasına.
Yakup buna ekmek de veriyorsun diye.
Tasına.
Tamam ben alayım ver kamerayı. Dur. Yavaş.
Ha, o da yakında yumurtaya gelecek.
Ferikle mi?
Hı.
Bunlar hep civcivden besledik arkadaşlar.
Bunlar nerede çıktı biliyor musun? Çandının arasında. Dördü ferik oldu, bir tanesi o beyaz horoz oldu. Bunda baksa ceylan. Benim ceylan kızlarım. Şunların şöyle durması bana bir dünyaya bedel.
Maşallah. Renkli renkli.
Çok sevimli bunlar, çok seviyorum ben. Hatta bu da ondan çıktı. Bir tek bu kral.
Ha.
5, 4 ferik.
Dedim ya demin yeni tavukların yeni reisi bu. 4 ferik, bu da civcivden yani besledim.
Ha, 5. Şu çandının arasında kendi kendine yattı. Öyle yemini suyunu ver.
Beyefendiye baksa hanımıyla beraber geziyor. İki tane ibimiz var arkadaşlar.
Oğlum. Ha oğlum. Ben size yem verdim ya oğlum.
Yine mi yem isteyelim? Deminden yediniz. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.
Herkese selam olsun.
Böyle küçük bir video çekeyim dedim sabahleyin sizlere.
Kusurumuza bakma. Ne diyelim işte, bir iki yumurta, bir iki süt. İşten gelince.
Bizim de köy işlerimiz bu şekilde sabah olunca.
Bundan sonra ilkbahar işleri başlıyor.
Takipçilerimizin çocukları da bizim hayvanlarımızı çok seviyormuşlar. Sizlere de şöyle hayvanlarımızı gösterelim. Tavuklarımızı, kedilerimizi, köpeklerimizi.
Allah canı gönülden kedi, canı gönülden köpek. Hiç eskilerden. Öyle bir kedi tutup da öyle.
Salih geldi arkadaşlar.
Köpek orada mağazada, bu iplere baksana Salih. Bu ne oldu? Kaşı bir niye böyle?
Salih, boynun nasıl oldu?
Kesin onu ha.
Hey,
Boynun nasıl oldu? Ne? Tamam, alırız onları. Boynun nasıl oldu? Boynun nasıl oldu? Bu ya bak şöyle yüzün görelim. Soruya bak takipçilerimiz.
Salih bir gün o tekkeyi sen duymadan kaybedeceksin.
<laughs>
ne var ya ya?
Şu tavanı da güzelce bir yapalım da.
Öyle ya.
Izgaranın arkasında ağaçta.
Yumurtaları topladık biz sen yokken.
Yedin mi yumurtaları, pişirmedim.
Ya.
Tavukları bir daha vereyim ben.
Şimdi.
Salih, bu ya
Koyunlara
Şuraya da
bak.
verdik oğlum.
Evet.
Takipçilerimiz diyor ki bak Salih'le bol bol sohbet istiyoruz diyelim.
Ya sohbeti bak ya.
E?
Sohbeti boş ver ya. Sohbeti bırak ya.
Boş verme.
Bırak sohbeti ya. Ben sohbeti halim var. <laughs>
Niye yok hali Salih?
Etme yine.
Çocuk. Çocuk hadi.
Hareketlere bak hareketlere.
Çocuk.
Bu ya adam bu ya. Salih.
Çocuk.
Salih.
Çocuk.
Herhalde bu sabah biraz daha iyi boynun.
Yapayım ben.
Bak bakayım.
Göremiyorum.
Ot verdik, yem verdik, ne bağırıyorsunuz?
Doyurduk karınlarını ya.
Ne? Çocuk. Çocuk.
Dur yavaş. Sakin ol Salih.
Çocuk. Geberin sen çocuk. Bilmiyorum ki ya.
Şöyle o ya bu ya oynat şöyle Salih. Arkadaşlar dün Salih'e ilaç aldım. Bayağı bir fayda etmiş herhalde bak.
Dava ya.
Epey keyfi yerine geldi.
Dava dava.
He?
Dava boynum bir şey var. Boynumda da.
Geçer ya.
Benim yaşı var.
Yastıktan düşmüş.
Yastıktan düşmüş. <laughs> Ne diyorsun kız? Kız ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun orada?
Ben mi? Ortalığı topluyorsun Asali.
Ha, hey aferin aferin.
Neydi? Neydi?
Salih kameraya dön oğlum şöyle yüzünü ya.
Ya dur ya. Ne ya?
Arkadaşlar Salih'in biraz boynu rahatsızlandıydı.
Dur ya.
İyi yani düne göre rahatı iyi. Değil mi?
Dava ya dava.
Geçti geçti, biraz ovuverdim
Ya.
Tabii.
boynunu.
Dava dava.
Vallahi.
Arda.
İyice tutulmuş ya.
Doktora gidelim mi?
Yok ya doktor yok.
Tespih çekiyor baksa elinde.
Bu doktor ne?
Elinde tespih de var. Şöyle kameraya dön oğlum ya.
Salih.
Bak herkes seni çok seviyor ya.
Ne ya? Ya dur ya.
Allah Allah. Kulaklarını yiyeceğim bunu.
<laughs> Ya gelmiyorlar gelmiyor.
Oraya geleceğiz diye takipçiler var. Tek başına.
Onlar gelmiyorlar gari.
<laughs>
Niye gelmeyelim?
Gelmiyor onlar gari gelmiyorlar.
Gelmeyelim diye. Ulan Salih.
Gelecekler.
Gelmiyorlar gari. Hava da ısınmadı daha gelmedi yani.
Hastalık.
Otobüse binip gelecekler Salih.
Havalı ısınınca diye arkadaşlar.
Gelmiyorlar gelmiyorlar şimdi.
Neden?
<laughs> Havada bilmiyorum.
Havalı ısınınca diye gelecekler diye ne?
İnşallah.
Ne ettin Salih, iyi misin?
Ne diyor? Ya şimdi dalırsan yıkarım vallahi dala diye.
Dal bakalım bir kere hadi.
<laughs> Ya ya.
Dal bir kere.
Salih, prensese ayrı arpa verdim ama ona paletim ve iki de kuzuyu ayıralım onları üçünü.
Arkadaşlar
Üçüne bir çuval kuzu yem alıp bir onlara verelim.
Prensesi satarım bu bak beni şey etme götürün pazara bağlarını yıllarından.
<laughs> bu Salih
Ne diyorsun pazarda?
Satarım.
çepici unuttu. Boynu ağrıyınca çepici almayı unuttu.
Can her şeyden kıymetli.
Tabi.
Gideceğiz de gidemedik işte. Hava biraz şey.
Gördün mü bak yine
Hı?
Biraz hava ısınsın iyi çuktu.
havalı ısınsın diye.
Açık ısınsın şimdi biraz.
Ucuzlayınca gideriz oğlum.
Salih.
Ha, Nisan'a doğru, Nisan'a doğru.
Ha, bahara doğru daha çok böyle pazara.
Ha.
Salih hangi birini hak edeceğiz?
Ya kuzular satarız, kuzular satarız.
Sorayım sana.
Mesela 5 10 4 5 lira.
Sana soruyorum bak.
Şuya bu ya doğru dön oğlum şöyle.
Beni dinle Salih.
4-5 lira şeyde. 4-5 tane de.
Sarımsak, hayvanlar, koyunlar.
Hayır, NATO koyma ya. Sarımsak diyor. NATO koyma zaten.
Niye?
Onun koyunlarına dokunamazsın.
NATO koyma zaten.
Ne edeceğiz onları? Güdebilecek mi?
Ya bu da otunu verin.
Ne edelim artık otuna şeyle besle.
Satıp da ne edeyim ben ya 5-10 koyunu.
Anam.
Allah Allah.
<laughs> Tamam Salih.
Niye satıyorsun ya?
E
Tamam Salih.
Allah Allah.
bakabilirsin dursun oğlum, ben bir şey demiyorum.
Tamam Salih tamam.
Satarım kafama zarsa.
<laughs> Tamam.
Yıla, bağların yıla şey atarım kamyonu atar gider satarım.
Karar senin.
Ne diyeceksin? Salih seviyor arkadaşlar.
Allah Allah
Onların
E sen yeter ki güt oğlum, ben sana sürü alayım ben sana.
satarım benim işim.
çepiş de alacağım diye. Daha ileride
Sen at kendini baban gibi dağlara.
bir tane alırız.
Güt.
Daha gitmiyor yok ya.
Ya.
Daha da gitmiyor.
Ne edelim?
Hoş. Gitti gari.
Horoz ne diyor bu sabah? Tavuklarla dövüş ediyor.
Tavuklarla da kavga diye ya.
Ya.
Satarım.
Rahmetliyi ben bıraktıramadım.
Salih el salla kameraya.
Böyle böyle. Böyle böyle.
Salih yüzünü niye dönüyor oya doğru?
Veda ediyoruz gayrı Salih, bak bu ya bak.
Salih bak, herkes senden selam bekliyor bak.
Böyle böyle.
Seviyeli seni.
Selam nereden belki? Nereden selam gelecek?
Bak seni seviyeli oğlum.
Nereden?
Şu tekkeyi ne olursun.
Ha. Tekke ne diyor? Ne diyorsun tekke ya?
Arkadaşlar.
Ey tesbihli
Zobayı yakarın şimdi tekkeyi götürün zobada şimdi.
ben karışmıyorum gayrı Salih sağ.
Morun ocağı zobayı pa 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 yanar zobada şimdi.
<laughs> Ulan Salih. Salih veda ediyoruz artık, el salla.
Herkese kucak dolusu selam olsun.
Böyle böyle. Böyle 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 hadi.
Allah'ım şu aşılarından bu hastalıkla geçsin de herkesle yüz yüze görüşmek nasip etsin.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.
Hastalarımıza şifa. Ölenlerin de başı sağ olsun. Ne diyelim, çok zor hayat.
İyi tamam. Tamam tamam. Tamam tamam bırak bırak bırak.
Dur Salih tamam diye. Hoşçakalın arkadaşlar.
Tamam.